Şimdi geçelim istersen Boateng'e. Boateng'le ilgili çok soru geliyor ama genelde böyle eleştiri üzerine. Mesela işte kaç yaşında oyuncu? 30 üzerinde. 30 yaş üstü transfer hani kaç oluyor?
88 doğumlu.
Yani aslında yaşı ilerlemiş oyuncu transferi istemiyor anladığım kadarıyla taraftarlar da. Boateng meselesini anlatabilir misin?
Ya şimdi Boateng hani istenmeyecek bir oyuncu mu? <laughs> Ya burası tabii çok ciddi sıkıntı ya. Boateng bu. Yani geçmişte neler yaptığını, neler başardığını çok iyi bildiğimiz bir oyuncu ve Lille kulübünde de geride kalan sezon içerisinde 24 maça çıkmış bir oyuncu. Şimdi özellikle şuradan başlayalım. Boateng Trabzonspor'un gündeminde. Bunu çok net bir şekilde söyleyelim.
Hı hı.
Yani Trabzonspor oyuncuyla ilgileniyor. Görüşmeler de yapıyor ve işin diğer boyutlarını birazdan konuşuyor olacağız ama Abdullah Avcı A-Spor ekranında katıldığı yayında şöyle bir ifade kullanmıştı. Sağ bekte oynayabilen bir stoper arıyoruz ve bütün mevkilerde çok yönlü oyuncu bakıyoruz dedi. Yani tek bir mevkiyi sağlamlamak yerine birçok bölgede alternatif yaratabilecek isimler istiyoruz, üretebilecek isimler istiyoruz demişti ve daha çok takımın performansını belli bir seviyenin üstüne çıkaracak tempolu oyuncular istiyoruz demişti. Şimdi burada standart şuydu aslında, 30 yaş üzerinde oyuncu kadrosuna katmak istemiyordu Trabzonspor Kulübü. Ama gelinen süreçte şimdi Boateng de çok farklı bir özel oyuncu. Yani çok farklı bir isim. İstisnai bir durum şu anda söz konusu ve bu durumla ilgili şu anda da Lyon Kulübü ile bir yıllık daha sözleşmesi var. Görüşmeler şu anda sürüyor. Trabzonspor oyuncuyu belki kiralık olarak da kadrosuna katabilir veya şöyle bir durum da ortaya çıkabilir. Flavio ve Diabate'de Trabzonspor bunu yapmıştı. Giresunspor'a oyuncunun maaşının bir bölümünü Trabzonspor ödemişti, bir bölümünü Giresunspor ödemişti. Yine aynı şekilde Lyon'la pazarlıklar yapılarak bu şekilde de transfer gerçekleşebilir. Yani şu anda 35 yaşındaki bir isim, 33 yaşındaki bir isimden bahsediyoruz ama hala güncel piyasa değeri 5 milyon avro. Yani normalde bu yaşlara gelmiş oyuncuların hani üst düzey oyuncuları bir kenara koyacak olursak maaş ortalamalarını veya piyasa değeri ortalamalarının düştüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Ama Boateng bunu çok fazla yaşayan bir isim değil. Yani Hertha Berlin, Hamburg, Manchester City zaten Bayern efsanelerinden bir tanesi. Oralarda inanılmaz seviyelere çıkmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bakalım nasıl gerçekleşecek süreç.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, yani geride kalan sezon içerisinde 24 karşılaşmaya çıkmış Lyon kulübünde ve Lyon kulübü oyuncuyla yeni sezon planlaması içerisinde devam etme düşüncesinde değil ama Trabzonspor oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Ama geçtiğimiz sezon için en dikkat çekici noktalardan bir tanesi bu ilk 11 maç sayısı biraz düşük.
Dolayısıyla bir ara hani boşta da kaldığı için böyle bir sorun yaşadı. Ama teknik direktör Abdullah Avcı'nın yeni sezon oyun planıyla alakalı farklı düşünceleri var. Bunu muhtemelen bu akşamki yayında da Taner sormuştur. Daha farklı bir şekilde de dile getirebilir orada. Biraz oyun sistemini değiştirmeyi düşünüyor Abdullah Avcı ve bu değişecek sistemde de belki zaman zaman üçlü savunma kurgusunu görebiliriz. İşte şu anki transfer ihtimallerinden gidecek olursak yani Boateng, Hugo veya Ahmetcan veya olursa Kaan Ayhan, Hugo, Ahmetcan ve Abdülkerim'in de adı geçiyor. Abdülkerim Bardakçı. Onları da birazdan konuşuruz. Yani stoper bölgesine takviye Trabzonspor için kaçınılmaz. Ama Abdullah Hoca eğer üçlü savunma kurgusuna geçerse buraya bir transfer değil belki birden fazla transfer de gerçekleşebilir. Boateng'le ilgili o süreç şu an devam ediyor. Yani Trabzonspor'un oyuncuyu kadrosuna katma süreci devam ediyor. Olumlu yönde de gidiyor şu an için gidişat. Yani transfer süreci en azından olumlu gidiyor. Bakalım ne kadar süre içerisinde sonuçlanacak veya sonuçlanacak mı? Onu bekleyip göreceğiz ama sürecin şu anda yani tecrübeli isim Boateng'in Trabzonspor'a transfer sürecinin olumlu şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz.
İzleyenlere de sorayım arkadaşlar, Boateng gelsin mi yoksa gelmesin mi? Tercihinizi yapın ve gerekçenizi de yazın. Bizler de okuyor olalım arkadaşlar. Kaan Ayhan dedin, oradan devam edelim istersen. Geçtiğimiz transfer döneminde o kadar çok konuştuk ki hatırlıyor musun? Her yayınımızın herhalde ana konusuydu, yayın başlığıydı.
Çok. Her yayının başlık konusu.
Yani artık gelecek mi acaba? Oradaki durum ne? Onu da merak ettim.
Şimdi Kaan Ayhan'la ilgili geçtiğimiz sezon İtalyan kulübü Sassuolo bir türlü geri adım atmadı. Yani Trabzonspor her ne kadar bu transfer için şartları zorlasa da aynı oranda direnç gösterdi İtalyan kulübü ama aradan geçen zaman içerisinde Kaan Ayhan'a o ligde çok da fazla süre şansı tanımadı. Yani Sassuolo kulübü. Oynadığı maçlar var ama beklediği kadar sürede alamadı. Şimdi bir yerli kuralı, yabancı kuralıyla ilgili belirsizlik halen devam ediyor. Yani 8+3 mü devam edecek yoksa 7+4 mü olacak? Burası çok ciddi bir belirsizlik hali. Bu belirsizlik devam ettiği için Trabzonspor'un da transfer planlamasıyla ilgili aldığı kararlar çok net bir şekilde uygulamaya geçilemiyor şu an itibariyle. Kaan Ayhan için Sassuolo Kulübü ile yine bir görüşme yapıldı. Ama İtalyanlar yine oyuncuyu bırakma fikrinde olmadıklarını dile getirdiler. Bu sefer Trabzonspor oyuncunun devreye girmesini istiyor. Yani görüşmelerde kendisinin aktif rol olmasını istiyor. Ama eğer Boateng transferi aynı anda sürüyor görüşmeler bu arada. Yani Kaan Ayhan Boateng süreci aynı anda devam ediyor. Eğer Boateng transferi bu süre içerisinde olumlu şekilde sonuçlanırsa Kaan Ayhan direkt olarak gündemden çıkabilir. Onu söyleyeyim. Diğer noktada Abdülkerim Bardakçı ile ilgili olarak da zaten şu anda Türkiye'de stoper arayışı içerisinde olan her takım Bir şekilde Abdülkerim Bardakçı'yı kadrosuna katmak istiyor. Onun için çaba sarf ediyor. Ama Abdülkerim Bardakçı için tabii şöyle bir durum var. Dediğim gibi Konyaspor Kulübü de tok satıcı konumunda.
Hı hı.
O yüzden biraz sıkıntı. Ama dediğim gibi Kaan Ayhan transferi şu an için zor. Yani çok zor. Yani Trabzonspor bir nabız yokladı ama ihtimal çok düşük.
Peki. Şöyle bir bakalım, Boateng'le ilgili mesajlar da geldi. Müsaadenle biraz onları da okuyayım. Gelsin Boateng demiş bir izleyicimiz. 3 mevkide oynayabiliyor. Sol stoper, sağ stoper, sol bek. Yani Abdullah Avcı'nın sevdiği bir tarz demiş. Gelmesin diyor Erman da. Abdülkerim varken Boateng saçmalık olur demiş. Serkan Ayvaz.
Ama alakası yok ki. Biri sol stoper. Çiğdem, özür dilerim sözünü kesmiş oldum. Lütfen kusura bakma.
Tabii tabii. Yok, rica ederim.
Biri sol stoper, biri sol stoper, biri sağ stoper. Yani Boateng'le Abdülkerim Bardakçı'nın alakası yok. Yani sezon içerisinde zaten bunun çok ciddi sıkıntısını yaşadı Trabzonspor.
Hı hı.
Yani sağ stoperde sol ayaklı adam oynattı. Zaman zaman Denswil'i sol bek oynattı, sağ stoper oynattı. Boateng sağ ayaklı stoper. Yani ki Abdülkerim sol stoper. Olaya böyle bakmaları gerekiyor. Yani bağımsız onların ikisi.
Sakatlanma riski çok demiş Serkan da. Serkan Ayvaz. Gelmesin diyenler biraz daha sanki ağırlıkta ya, Yunus Emre. Yani tecrübesi var diyen de var ama, değil mi?
Ya ben de gördüm.
Yani sakatlanma riski çok.
Yani
Bence almayalım, Kaan Ayhan daha faydalı olur demiş bir izleyicimiz. Boateng yaşlı.
ama zor yani Kaan Ayhan için, hatta şöyle söyleyeyim. Şu an yayını izleyen bir yöneticimiz Yunus o gündemden kalktı diyor. Yani az önce söyledim ya çok zor diye. O yüzden gündemden kalktı.
Kaan Ayhan mı?
Evet. Şimdi yani şu an yayındayken söyledi.
Anladım.
Bir taraftan az önce telefon da o yüzden gelmişti, ona bak.
Yayınlarımızda Anladım.
Şu an itibariyle gündemimizde yok diyor.
Yayınlarımızda böyle sıcak gelişmeler de yaşanabiliyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Kaan Ayhan artık gündemden çıkmış.
Şu an geldi o bilgi.
Peki, an itibariyle. Başka böyle isim olarak kimleri konuşabiliriz? Gündemde var mı başka oyuncu? Boateng'i konuştuk, Kaan Ayhan dedik. Başka kimlerle ilgileniyorlar?
Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı Fotomaç gazetesine verdiği röportajda kendi ağzıyla ifadesinde Yunan oyuncu Masouras ve Halil Akbunar'la ilgilendiklerini söyledi. Bizzat kendi ağzından ifadesi bu.
Hı hı.
Ama Masouras'la ilgili aradan geçen süre içerisinde rakamsal konuda bir türlü ikna edilemedi. Yani Yunan kulübü. Hala 8 milyon avro gibi inanılmaz uçuk bir rakam talep ediyorlar. Bu rakama Trabzonspor Kulübü tabii ki çıkmayı düşünmüyor. Çıkmayacaktı hatta, öyle söyleyeyim. Şimdi alternatiflere bakacak. Belki bu Christian Teo olabilir. Yine Solbakken olabilir ki bu isimler yaklaşık 1-1,5 sezondur. Özellikle teknik direktör Abdullah Avcı takıma imza attığı andan itibaren Trabzonspor'un transfer gündeminde yer alan isimler. Onu söyleyeyim.
Bir de Boateng'le ilgili yine gelen bir bilgi şu şekilde: teknik direktör Abdullah Avcı çok istiyor diyorlar. Yani bunu söyleyeyim, arada kaynamasın bu da.
Evet.
Şimdi masa orası hala rakamsal konuda yapamıyor Trabzonspor o transferi, öyle söyleyeyim. Ama şeyle ilgili Christian Tello veya Solbaken'le ilgili farklı bir gelişme olabilir. Bir yandan da mesajlar geliyor, onlara da bakıyorum. Takip ediliyor şu anda yayın tabii ki.
Tabii tabii. Bu. Aynen.
Dediğim gibi orta sahaya iki yönlü bir oyuncu alacak Trabzonspor, tempolu, dinamik, özellikle pas oyununu iyi oynayabilen, savunma ve ofansif becerileri önemli düzeyde olan bir isim almak istiyor. Bunun yanı sıra yine kanatlara, hem sol kanata Nwakaeme'nin durumu çünkü hala %100 belirsizlik kazanmadı. Yani tamam Trabzonspor'la anlaşamadı ama Nwakaeme gelecek sezon %100 Trabzonspor'da yok diyeceğimiz bir noktada değil hala. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani burayla ilgili bir kesinlik bağlanmış değil. Eğer resmi bir açıklama gelirse, ya Sayın Başkan Ahmetoğlu veya As Başkan Ertuğrul Doğan'dan işte Nwakaeme kesinlikle gündemimizden kalktı artık şeklinde bir açıklama gelirse ancak bunu bu şekilde söyleyebiliriz.